Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. İçerik noktasından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, Endonezya'da her sene otomobil veya motosiklet aldığınız zaman arkadaşlar, motosikleti veya otomobilin ruhsatını üzerinize almak için arkadaşlar cebinizden ortalama minimum iki juta ile maksimum beş juta arasında bir para çıkıyor arkadaşlar. Yalnız size çok güzel bir de detay bahsedeceğim arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar, Endonezya her yıl vergi muafiyeti yapıyor arkadaşlar. Yani devletin kendi yaptığı vergi muafiyeti var her yıl. İşte Jakarta'dan başlıyor, genel merkezden, yani başkentten başlıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Başkente beraber Endonezya genelinin bütün şehirlerine yayılıyor arkadaşlar. Bugün işte bu konu hakkında sizlere video çekeceğim. Endonezya'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar inşallah otomobil veya motosiklet satın alma işleminden sonra otomobil veya motosikleti kendi üzerinize almak istediğiniz zaman arkadaşlar devlete para verme yükümlülüğünden kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani cebinizde paranız kalacak arkadaşlar. Bu içeriği çeken ilk Türk YouTuber olarak bunun haklı gururunu yaşamaktayım. Arkadaşlar, videoyu bu arada başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Size tüm detayları anlatacağım. Gün içinde Allah'ın izniyle ofise gideceğim. Ofisin bulunduğu bölgede, yani satın almanı, almayı yapacağım bölgede ücretsiz şekilde üzerime arabanın e, devir daim işlemini geçireceğim bölgede size ücretsiz, e, ücretsiz nasıl olacağı hakkında video içeriği detaylı şekilde çekeceğim arkadaşlar. E, videoyu izlemede kalın arkadaşlar. Bu arada e, sizden istirhamımız, kanalımız yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Tabii sizlerin vesilesiyle, sizlerin destekleriyle arkadaşlar. Bu içeriği mümkün olduğu kadar insana paylaşalım ki arkadaşlar yarın öbür gün Endonezya'ya gelmek isteyen dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olursa arkadaşlar e, bu içerikten güzel bir şekilde faydalansınlar arkadaşlar. Yani ücretsiz bir şekilde otomobilini e, ruhsat devir daim işlemini veya motosikletin ruhsat devir daim işleminin nasıl yapılacağını öğrenmiş olsun arkadaşlar. E, beraberinde arkadaşlar e, videoları sosyal medya hesaplarımızda paylaşırsak müteşekkir oluruz arkadaşlar. Facebook, Instagram, Twitter vesaire vesaire. E, ne kadar çok insana ulaşabilirsek arkadaşlar o kadar çok faydalı olacağımızı umuyorum inşallah. Değerli arkadaşlar, gideceğimiz devlet kurumunun ismi Samsat Bangil. Kurum hakkında ben de fazla detaylı bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de ilk defa gittiğim için yalnız videonun açıklamalar kısmına arkadaşlar kurum hakkında detaylı bilgi yazacağız inşallah arkadaşlar. Videonun devamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Tekrardan görüşmenin mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allahu Teala'nın izni ve inayetiyle ofise gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum önceden. Bangil dediğim bölgenin ismiymiş, şehrin ismiymiş arkadaşlar. Samsat dediğimde devlet kurumunun adıymış arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar dediğim gibi devlet kurumunun ismi Samsat. Burada şu yapılıyor arkadaşlar. Burası motorları da görüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Motorların da vergi muafiyeti vesaire bütün işlemleri, plaka değiştirme işlemleri vesaire buradan yapılıyor arkadaşlar. Samsat ofislerinden, devlet kurumundan. Şimdi arkadaşlar bu alana gelmemin sebebi şu arkadaşlar. Bu alanda arkadaşlar otomobilin motorunu açıyorsunuz. Motor kontrolü yapıyorlar insanlar. Yani bir nevi otomobil kontrolü gibi Türkiye'deki. O şekilde belirteyim. Arabanın kondisyonu yerinde mi değil mi ona göre plakayı yeniliyorlar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Beraberinde elinize alma işleminizi ona göre yapıyorlar arkadaşlar. O şekilde belirteyim. Şimdi motoru açtık arkadaşlar. Teknik servisten arkadaşlar gelecek birazdan. Kontrolünü sağlayacaklar. Arabayı çalıştıracaklar. Motorun sesini dinleyecekler. Yağ kaçağı, su kaçağı var mı ona bakacaklar arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ondan sonra bizi bir sonraki alana alacaklar inşallah. İnşallah içeriden de video çekeceğim arkadaşlar size güzel bir şekilde. Dediğim gibi devlet kurumunun ismi Samsat. Bakın böyle bir alan içerisinde arkadaşlar. Şöyle hafiften ilerleyeyim. Yazıyor zaten bakın ileride Pasuruan diye yazıyor. Büyük bir alan içerisinde arkadaşlar bu şekilde. İnşallah içeride de video içeriği çekeceğim arkadaşlar izin alabilirsem. İşlemlerin nasıl olduğu hakkında bilgilendirme yapacağım size Allah'ın izniyle. Arkadaşlar arabanın fizik kontrolünü yaptıracağız. Yani genel bir kontrolü yapacak teknisyenler. Sırada bekliyoruz. Ufak bir video içeriği daha çekeyim dedim. Ortalama sabah yedide yola çıktım arkadaşlar. Bilgilendireyim size. Geldiniz mi yaşayacağınız süreci anlatayım size biraz. Bu vesileyle. Saat yedide yola çıktım. Saat on kırk beş, on bire geliyor arkadaşlar şu an saat itibariyle. İlkten arkadaşlar Pasuruan'daki Samsat ofisine gittim. Yalnız orada bize şey söylediler arkadaşlar. Arabanın satın alındığı yerdeki ofise gitmeniz lazım. Adres beyanımın kayıtlı olduğu yerde Malang olduğu için buraya yönlendirdiler. Mecburi buraya gelmek zorunda kaldık arkadaşlar. Belirtmek istedim.
Size belirteceğim bir husus daha var arkadaşlar. Arabayı üzerinize alırken, kendi üzerinize alırken bakın dikkatli din-, dinleyin bu noktayı arkadaşlar. K T P kartınızın bulunması lazım. Yani buradaki identity kartınızın bulunması lazım. Yani beş yıllık oturumunuzla beraber arkadaşlar K T P kartınızın bulunması lazım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, muhtarlığınıza gidip bulunduğunuz, bulunduğunuz bölgedeki muhtarlığa gidip arkadaşlar adres beyanı yaptırmanız lazım. Yani nüfus ve vatandaşlık işlerine adres beyanınızın kayıtlı olması lazım arkadaşlar. İlk alacağınız İTAS vizesiyle arkadaşlar, İTAS vizesini almadan önce daha doğrusu adres beyanı yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Yani yarın öbür, öbür gün adres değiştirdiniz mi arkadaşlar? Farklı bir adrese, konuma gittiniz mi arkadaşlar? Araba muayenesinde veya otomobil muayenesinde adresiniz nereye kayıtlıysa ve arabayı hangi bölgeden aldıysanız arkadaşlar, satın aldıysanız veya motosikleti fark etmez. Oradaki Samsat ofisine gidiyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağıdır sıra bekliyoruz. Hala sıra gelmedi. Kaputu açıp motor kontrolü yapacaklar. Daha sonrasından boya kontrolü yapacaklar. Kilometre sayıcı kontrolü yapacaklar. Yani detaylı bir kontrol olacak arkadaşlar anlayacağınız. Arabayı güzelce kontrol ediyorlar. Yalnız şunu söylüyorum bakın. K T P kartınız olmadan K T P kartınız olmadan kesinlikle istediğiniz kadar milyoner olun, arabayı kendi üzerinize alamıyorsunuz. Ticaret, ticaret yapanlar hariç. Bakın ticaret yapanlar hariç diyorum. Evlilikte buraya geldiniz. beş milyar dolarım var. Burada gelin araba alayım, alamıyorsunuz arkadaşlar. K T P kartınız olmadan kesinlikle alamıyorsunuz. Ne söylüyorum bunu? Dostacı söyler. Otoban style. Değerli arkadaşlar, güzel bir salı sabahından hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Dün işlemlerimiz tamamlanamadı maalesef. Ufak tefek pürüzler çıktı arkadaşlar. Bugün inşallah tamamlanacak. Arkadaşlar motosiklet kontrolü, fizik kontrolü daha doğrusu. Yan taraftan yapılıyor, bu şekilde göstereyim. Motosiklet de sırada bu şekil. Kıymetli dostlar, sabahın yedisinde geldik ve çok sıra var. Böyle zamanlarda, böyle günlerde arkadaşlar aklınızda bulunsun. Erken vakitlerde gelin Samsat'a. Muayene için arkadaşlar. Ee, ne yapacaklarını önden bilgilendirme amacıyla söyleyeyim arkadaşlar. Arabanın fizik kontrolü yerinde mi değil mi? Onu kontrol edecekler. Motorun kondisyonunu kontrol edecekler arkadaşlar. Ona göre rapor çıkaracaklar. İşte yağ kaçağı var mı, su kaçağı var mı vesaire gibisinden bakacaklar arkadaşlar. Rapor kağıdı var arkadaşlar Endonezya'da.
Sarı renkte, onun videosunu çekerim inşallah. Rapor kağıdına yazacaklar. İşte e, kondisyonu iyidir. Motor e, gücü yüzde doksandır, yüzde seksendir, yüzde yetmiştir gibisinden arkadaşlar. Kıymetli dostlar, tekrardan hatırlatmak noktasında bir behis görmediğimiz için hatırlatmak istedik. Kanala abone olup yorumlar kısmına fikirlerinizi yazıp videoları paylaşırsanız müteşekkir oluruz. Normal zamanda bu arabayı ben üzerime almak istesem arkadaşlar bana maliyeti ortalama dört buçuk cutayı buluyordu. Bugün ise ortalama iki nokta bir cutaya ben halledeceğim Allah'ın izniyle bütün işlemlerimi arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı üzerime almak ücretsiz olacak, onu söyleyeyim. Ama diğer e, vergi işlemleri, yıllık vergisi, beraberinde burada Samsat ofisindeki teknik servisin bakım işlemleri vesaire ortalama iki nokta bir cutayı buluyor. Evrak değiştirme, plaka işlemleri içinde dahil hep, hep birlikte arkadaşlar. Normal zamanda yapsaydım arkadaşlar ortalama dört buçuk cuta maliyeti olacaktı bana yıllık. Ama devletin sağladığı bu imkan sayesinde arkadaşlar fiyat yarı yarıya düşüyor. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar an itibariyle kontrol başladı. Şurada otomobilin seri numarası var arkadaşlar, onu söyleyeyim. O seri numarası, numarasından kontrol ediyorlar bütün detaylarını arkadaşlar. O seri numarası görülmüyorsa eğer ki işlemlerinizi yapamazsınız Samsat ofisinde, baştan belirteyim. Bakın arkadaşlar, böyle detaylı video daha önce çeken olmadı arkadaşlar. O yüzden videoyu en başından sonuna kadar dikkatli şekilde dinleyerek izleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz kontroller sağlanıyor. Kaçak var mı onları kontrol ediyor. Samsat Mahkota yazıyor arkadaşlar. Bakın şirketin ismi, devlet kurumunun ismi Samsat.
Si, keluar. Baru pengen coba.